Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yağmur yağıyor. Ben de yiyeceği içeceği çantaya doldurdum. Buradan ilerisini yürüyeceğiz çünkü çamur oluyor. Motoru çamura bırakmayalım. Bozonun zincirini motorda unuttuk, geri döndük arkadaşlar. Allah'tan fazla ilerlemediydim. Allah. Dürzü. Desene abi. Benim zincirimi almayı unuttum desene ya. Zibidi Gonzales. Hadi gel. Gel. Valla motora binecek bak. Şaşırttı bak, şaşırttı. Bin bakalım oğlum. Bin. Hadi oğlum ha. Bin oğlum. Uç. Hop benim benim oğlum ha. Eee ne olacaksın? Orada mı duracaksın? <laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Geliyor. <laughs> Bozoya çokun bakayım, hadi bakayım. Biz bir geçelim ondan sonra. Dur. Vay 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 vay. Hadi gelin bakayım. Dur kapıyı örteyim dur. Ay. Belim koptu, dur hala dur. Dur. <laughs> Ay. Bozuncuk. Bozuncuk. <laughs> Dur oğlum, bozuya bulaşma, gel. Gel. Şunu bir indireyim sırtımdan, dur. Uf, artık yavaş yavaş üstümüzün başımızın kirlenme zamanı geliyor arkadaşlar. <laughs> Artık çamurdan çaylaktan kendimizi alamak. Allah'tan şöyle bir e, eski çantam kötü olduydu arkadaşlar da yeni bir çanta aldıydım. İyi ki de almışsın. E, şimdi sırtta taşımak bir farklı, elde getirmek bir farklı arkadaşlar. Şimdi elde getirince temelli omuzlarınız çöküyor, bayağı yoruluyorsunuz. Karga! Karga! Geç şuradan karga. Valla kargaya bak arkadaşlar, kuzguna bakın. Alo, için kopağın oğlum, o ne öyle lan? Anam vallahi şeyden, bizim tosundan büyük.
Anam için kurban olayım. Bunlar ne lan böyle lan? Şuna bak. Neye dolanıyor? Aha bak. Sese bakın arkadaşlar. Kanat sesine bakın. Fır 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 nasıl gidiyor lan? Anam için kopa. Allah'tan tavuklar ne içeri tuttu da. Vallahi. Uf. Babuşlar nasıl gidiyor hayat? Ha? Oh, rahat yere buldunuz. Yatın bakayım. Şimdi benim artık dediğim gibi kış geliyor arkadaşlar. Motoru aşağıda bırakacağız. Yiyeceği, içeceği elimize alıp buraya çıkacağız. Bizim hem kirlenme zamanımız geliyor. Bozo, o ekmekleri de bitirin oğlum, artık ekmek ekmek devri bitti. Artık yemek devri başladı. Çantaya da güzelce poşetine doldurdum arkadaşlar, getirdim. Gel ben Bozo. Gel Bozo. Gel oğlum. Gel yanıma gel. Gel oğlum, seni bir bağlayayım da şu yemekleri ayıracağım. Yoksa benimle uğraştırırsınız beni ya. Gel ya. Dürzü. Gel bakayım yanıma gel. Şu kapıyı örteyim de lan hançerin yanına neye gider de. Dürzülük yapma bak, tek elimle tutuyorum. Güzelce gir içeriye gel. Gel. Hadi yürü. Gel. Bozo. Bozo. Ya arkadaşım bak. Elimi ayağımı sıkıştıracaksın dürzü gel. Oyun oynama ya. Gel. Gir içeri. Gir içeri. İçeri. Bozo. Bozo bak. Benim de canımı sıkıyorum Bozo. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz hazır. Bakın arttı bile. Ora, orayı da tavuklara vereceğim. Güzelce yiyecekler. İlk önce şöyle Tosun Paşalardan başlayalım. Tosun Paşalara bir tane şey koydum da inşallah boğuşmadan yerler. Gel gel. Küçük küçük küçük. Al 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 al. Heh. Siz onları yiyin. Al paşam. Heh. Geliyor kızım. Abam fıstım.
Dur lan bozoş. Aferin size. Ha sen. Gel sen şuna çok. Aha. Aha, gel. Gel. Aha. Az oradan ye. Zaten o tosun hepsini bitiremez oranı. Bak bir de buraya geliyor bak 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 bak. Bak onu bıraktı bir de buraya geliyor bak bak. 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 Niye, niye doğuşuyorsunuz? E? Yer mi yok? Yer mi yok? Bırak tamam. Bırak. Dürzüyü ıstırmadı, ıstırmıyor adam akıllı zaten. Yürü. Yürü lan koş lan şuraya ye lan. Koş lan ben tutarım onu bir daha gelemez. Yürü. Anam ayağı, hayvan ayağını ıstırmış lan gerçekten. Vay zibidi vay. Vay zibidi vay. Ye oğlum ye. Ye bir. Ben onun önüne dururum ye. Ye. Vay dürzü vay. Ulan ben bu kadar ıstırıyor sanmıyordum arkadaşlar. Dürzü bayağı ıstırıyor ya. Yiyin hadi yiyin. Vay zibidi vay. Ulan tosun, ulan tosun. Ben de yavru doğursan olur diye fazla ellemiyorum. Vay zibidi vay. Nasıl tuttun öyle hemen la? Bir de sallıyor. Baba bak gel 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 gel. Gel. Şşt. Elleme. Gel küçük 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 küçük. Gel avcı gel yanıma gel. Gel paşam gel. Gel yanıma gel. Vay zibidi vay. Fazla yiyeceklerinden değil arkadaşlar, emin olun ikisini de bitiremezler. Yani bir, yani bir tanesini bitiremezler ki ikisini boş verin. Bakın yiyeceğinden değil. Oyalanıyorlar. Biraz oyalansınlar hemen onu sana bunlar da tavuklara vereyim içsinler. Ama çok güzel yağmur yağdı arkadaşlar. Hala da devam ediyor. Şimdi değil de şimdi biraz duraksadı da akşama tekrar başlayacak herhalde yağmur. Ama ee, tosunu büyüyünce vallahi tosunun önüne herhalde ee, kolay kolay bir köpek duramayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, bayağı bir dürzü şeyli yani cesaretli. Ee, yani bu yaşına rağmen e, nereden tutacağını, ne yapacağını, sallaması falan çok acayip bir şey arkadaşlar. Yani ayakları falan da kalın. Yere, yere, yere basıncı, e, yere tutuşu çok güzel. E, şimdi kilodan kiloya fark eder arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. Şimdi e, örnek veriyorum işte altmış kiloluk bir insanla e, yüz kiloluk bir insan güreştiğini e, farz edin arkadaşlar. Yani altmış kiloluk bir insanın e, ya burada güç güçle alakalı bir şey değil arkadaşlar aslında. Belki e, altmış kiloluk insan yüz kiloluk insana göre belki biraz daha güçlü, yani belki güçlüdür ama e, kilo olmadığı için otomatikmen yerden kesilmesi daha basit oluyor e, kilosuz insanın. E, o hesap oluyor yani bu e, dürzünün de e, basıncı güzel. Bak doydular. Yok, hiçbir şey yok. Ha, birazdan tavuklara gireceğiz. Bir de yumurtalara bakacağız. Acaba yumurta yaptılar mı? Havalar soğudu ama bakacağız. Hatta ora dursun arkadaşlar. Ben şunu direkt tavuklara dıkayım. Günaydın millet. Bak lan lan. Bak. Şşş. Daha, daha bak. Hey. Bak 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 bak. Lan beni dışarı çıkartma lan. Vay. Zibidi var. Tavukları kaçırttıracağım bana. Oğlum derdin ne senin lan? Bırak lan. Dürzü. Ben senin yanına arkadaş getiriyorum, sen de bir yandan onu doğuyorsun lan. Zibidi. Ha, o da onun ayağı ıstırmış herhalde arkadaşlar. Ha, iyi oldu sana. Dürzü. Ya. Avcı. Istır lan, korkma dürzüyü. Istır. Ama içeriden çıkmayayım dedim koya. Daha nasıl yükleniyor üstüne lan. Allah Allah. Evet, tekrardan günaydın kızlar. Size bakın ne getirdim. Şunları da yiyin, gelin bana. Gelin bana. Ne? Cu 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 cu. Cu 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 cu. Ha? Yiyin bakayım hadi. Hadi yiyin bakayım. Ben şöyle bir yumurta yumurtaya bakayım. Günaydın kızlar. Evet, yumurtamız var burada. Şuradan bir yerden suyumuz akıyor arkadaşlar. Bakın. Orayı şöyle az bir yukarıya kaldırmam lazım. Saç saç çökmüş. Ee, orada kırık var. O kırığa mırığa da bir şeyler yapmak lazım. Evet, şurada bir yumurtamız var. Onu alalım. Ondan sonra cuma geliyoruz bu tarafa. Var mı? Yok mu? Evet var. Hem de tam da yerine yapmışlar arkadaşlar, bakın. Hay maşallah. Evet, bunları da aldık. Başka var mı burada? Yok. Şurada var mı? Bunda da yok arkadaşlar. Evet, güzel. Boğuşmadan, boğuşmadan. Yiyin. Hı.
Oh, ha, o yerdekini yesene kız. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bakıyorum. Öyle halsiz, cansız bir tavuğumuz çok şükür şu an yok. Çok şükür. Ee, bir sayım daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Çocukla beraber. Öyle mi oluyor? He, yirmi idi. on sekiz oldu. Oh. Çok güzel arkadaşlar. Böyle çok halsiz bir tavuğumuz yok ortada arkadaşlar. Kız sen uyumadın mı akşam? He? <laughs> Karınları tok tabii, önlerinde yem, yem de var. Hı. Evet. Güzel. Camlarımızı az açalım mı? Az açalım, havalansın içeri. Oba. <clears throat> Oh. Evet, tosunu içeriye koydum arkadaşlar. Şu paşaya vereyim de paşa yesin. Gel bakalım. Gel. Ay, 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 ay. Ye oğlum ye. Ye korkma ye. Koydum onu içeri ye. Onu da karnı doydu da arkadaşlar da. Yine az bir dursun bayım önünde. Vay zibidi Gonzales vay. Bakışlara bak daha bak. Ma. Bu büyüyünce var ya, bu çok sıkıntı olacak. Ha, bunu da karnı dok arkadaşlar. Yiyeceklerinden değil ki, ha bu da dok. Dürzü. Gel. Bak ta, yemekleri doldurduğum kabı yiyor anca. Oğlum bak ha, önüne getirdim önüne. Aha lan. Dürzü. Hadi tosun içeri koymuşken ye. Yiyeceksin. Oynuyorsam oynuyorum de. <laughs> Lan arkadaşlar <laughs> önünde duran yemiyor la. Lan oğlum ahaya lan. Lan ahaya lan. Allah Allah. Ye ha. Yer gibi yer gibi ye. Dövüşmeyin tavuklar. Hadi yer gibi ye, yer gibi ye. Hadi.
Bak o kadar yer var. Şu dürzünün yattığı yere bak. He? Dürzü. O kadar yer var. Niye orada yatıyor? İyi. <laughs> Bir daha. Bak. Burada ne güzel koltuk var. Ha, yat. Ha? Yat oğlum. Yat lan, yat lan. Yemesi güzel, yat lan. Hadi yat. Yat paşam. Yat paşam. Oğlum buraya alışın lan. Yatın işte lan. Ha? Bak. Gitme gitme, yat hadi gel. Gel. Oranın toprağı bakın kuru arkadaşlar. Oraya yatıyor. Gel, şeyde bakın orada orada yatıyor. Tosun. Gerçi yağmur kalmadı ortalıkta da. Bakın direkt oraya gitti. Orada demek ki to- toprak sıcak geliyor. Ona yatıyor. Oğlum bak ne güzel minderler var, şeyler var. Bunlar siz eski dediğiniz oğlum. Yatın üstüne. <laughs> Ürzüler. Arkadaşlar şimdi e, şöyle bir şey var. Hani nasıl olsa bakın biz de kirleniyoruz. Yani o köpek gelmiş oraya yatmış. E, çok da önemli değil. E, zaten buraya gelip iki dakika hani kıçımızı koymak için, affedersiniz, e, yorulduğumuzda. Mesela bu yani, yoksa buraya gelip de e, ev ortamı değil. Kirlenebiliyor, mecbur olacak yani. Daha bu, bu başlangıç. Hele bir kış gelsin bari iyice bir çar çamur. Ee, beni bilenler biliyor zaten. <laughs> Ağzım gözüm çamurdan eksik olmuyor. <laughs> O yüzden gerek yok. Yatsınlar. Avcı bayağı yedi arkadaşlar. Tosunun kapısını açtım artık. Dürzülük. Dürzülük yapıyor da. İlk geldiğinde avcı bayağı karşılık veriyordu. Şu anda üstünlüğünü kabul etmiş Tosunun. Bakışlara baksana, aynı düşman gibi geliyor aynı. Kelle kesen gibi geliyor aynı. Gel. Oboş. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Küçük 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 küçük. Gel lan. Dürzü. <laughs> Nasıl bakıyor avcı? <laughs> Ay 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 ay. Tipe bakın sen arkadaşlar vallahi. <laughs> Bir de bunun böyle büyüdüğünü düşünün. Ano. <laughs> Gel la. Demek ki Tosun da iyice doymuş arkadaşlar. Yemeğe de bakmıyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz inşallah. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.